Bir haber aldım arkadaşlar. Çok sevdiğim, çok değer verdiğim. Allah mekanını cennet eylesin. Batuhan Yaşar kardeşim. Beraber çok seyahatlere gittik. Çok güldük. Amerika'da Fatih'in Dağıstan böyle sokaklarda gidiyoruz. O kadar neşeli, o kadar neşelendiren, bu kadar güzel bir insan olamaz. Yaklaşık bir yıldır tedavi görüyordu. Hatta bir ara iyileşti biliyor musunuz? Abi çok iyiyim dedi ya. Çok iyiyim abi dedi. Allah'a şükürler olsun dedi. Sonra hastalığı galiba nüksetti ve iki gün önce o güzel insanı, ben haberi duyunca sanki gökyüzü üzerime çöktü. Cenaze töreni, minicik yavrusu Batuhan Yaşar'a Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Ruhuna bir Fatiha okuyalım arkadaşlar. Fatih, El Fatiha. Ahmet Hakan'ın dediği gibi bu ayrılık olacak ama Batuhan'ınki çok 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 erken oldu.